Bu akşam benim konuğum bir usta.
Yasemin Yalçın 12 yıl sonra ve perde diyerek döndüğü tiyatro sahnesinde ilk akşam neler hissettiğini açıklamak üzere ünlü oyuncu programımıza başarı kategorisinden katılıyor. Mesut Yar'la Laf Çok tüm hızıyla devam ediyor.
Ozan Konak'a bu güzel sunuşu için teşekkür ettikten sonra Sayın Yalçın'ı ağırlıyoruz. Yasemin Hanımcığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ay ya en son ben sizi yanlış hatırlamıyorsam bir sanat müziği albümüyle ağırlamıştım.
Evet, hem arabesk hem böyle içinde birçok şarkının bulunduğu ama müzik dolu.
Bütün duygularım bulundu. Bütün duygularım bulundu.
Evet.
Evet. Yani tiyatrodan az konuşmuştuk, o işimde kalmasın, onu biraz konuşalım istedim.
Aynen. Aynen.
Ve perde dediniz. Hayırdır inşallah. Niye açtınız perdeleri?
Aslında bir oyunla başladı. Bizim 4-5 senelik hikayesi olan bir oyunumuz vardı. Neil Simon'dan uyarlanan bir oyundu bu. Bir sürü sebepten dolayı böyle bir türlü hayata geçirememiştik. Buna karar verdiğimiz andan itibaren karşımıza bir tiyatro binası çıktı.
Hayır.
Ki ben bunu 4-5 sene önce gitmiştim Bakırköy'de Sinema 74 diye.
Hı hı. Hı hı.
Çok atıl bir yerdi, çok kötü bir yerdi. Baş edemeyeceğimiz, tabii orası da sinema olarak da çalışmıyor.
Çok eskidir ya. Çok doğru diyorsunuz. Çok eskidir. Hı hı hı.
Çok kötü durumdaydı. Oyunumuz başladı, karar verdiğimiz andan itibaren biraz düzeltilmiş şekliyle karşımıza çıktı. Böyle bir sunum oldu. Gökten zembille iner gibi bir durum oldu. Birdenbire bir binamız oldu. Hiç İlyas'la düşünmeden, taşınmadan, bir şeyin hesaplarını yapmadan girelim, girelim anasını satayım diyerek böyle bir girdik.
Düşünmemiş.
İnşallah Allah sonumuzu hayretsin. Bütün günlerimizi, saatlerimizi, maddi manevi her türlü birikimlerimizi tiyatroya yatırdık.
Amin canım, onda o %100.
Bunun için çok ama çok heyecanlıyım. Çünkü bu benim büyük hayalimdi. Yani bana sormuş olsalardı böyle bir şey istediğimi söylerdim. Gerçekten bu hayalim gerçekleşti. Ama önemli olan seyirciyle buluşabilmesi. Tabii sinema olarak da çalışmadığı için adresimiz henüz belli değil, henüz bilinmiyor. İşte güzel böyle programına gelince buradan duyuru yapacağız aracılığın.
Buradan %100 duyarlar oranın yazı.
Binaya giriş yok şu anda. Hiç uğraşmayın. <laughs> Ya meğerse binayı bekliyormuş ya sizin tiyatroya dönüşünüz.
Vallahi öyle oldu.
Enteresan bir şey değil mi ya?
Gerçi yok, enteresan.
Çok ilginç.
Böyle bir oyuna evet hadi başlayalım ya bir kalkalım ayağa dediğimiz andan itibaren böyle bir şey oldu. Çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Oyunun ilk gününü size anlatamam.
Hı hı.
Elim ayağım titredi. Sahneye ilk defa çıkıyormuşçasına oluyor.
Hadi canım. Aa.
Ama öyledir zaten.
Hı.
Ve her oyunda da böyle olurum zaten. Bir özür dilerim, bir öğürme, bir şey gelir, bir midem bulanır, bir şey sahneye çıkarım bitti.
Hı hı. Ay çok tatlı şeyler.
Bitti, hiçbir şey kalmaz.
O an itibariyle bitiyor değil mi?
O an itibariyle, ama her oyunda bu yaşanır.
Hı hı. Ama ne güzel.
Eskiden beri.
Galiba zaten yani hani oyunculuğunda şey bu, ne diyelim, ayakta tutan ateşi bu.
Ateşi. Evet, ateşi.
Yani özel bir gaza ihtiyacınız yok. O sizi oraya atıyor ve galiba en yakıştığınız yerde en yakışan işi yapıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Gerçekten öyle. Evet öyle tabii, bu işin akademik şeyini yapmışız, eğitimini almışız. Asıl yerimiz aslında o zaten. Bugüne kadar da zaman zaman televizyon, zaman zaman at başı ikisi birden devam etmiştir. Güzel de bir oyun, işte böyle.
Organik işinde de para vardı ablacığım. Onu niye bıraktık biz ya? Hani organik fasulye bilmem ne falan yapıyoruz ya.
Ya aslında yapıyoruz ama dağıtıyoruz biz ya eşe dosta.
Ne yapıyoruz ya? Dert o.
Ya bizim çok önce çiftlikte aldık ama gidemiyorduk çalışmalardan o yıllar.
Para sizin olduğunuz yerde değil. <laughs> Onu dağıtmamanız lazım.
Ayda bir sefer, 2 senedir biz devamlı oradayız.
Hı.
Ve tarlamızda hiç ekim yapılmamış bir tarla. Yani Anadolu'da bile bulamazsınız. Tam aksine at çiftliğiydi öncelikle orası.
Harika. Hı hı hı.
Biz ekmeye başladık. Tohumlarımız da çok iyi. Şimdi devamlı üretiyoruz. Satışımız yok vallahi, ne bileyim, biz bu işin ucunu bilemedik.
Dağıtımımız var şu anda. Hı hı.
Biz hep topluyoruz, yolluyoruz, seviyoruz o işi. Eşe dosta dağıtıyoruz. Sana da getirelim.
Eyvallah peki. O zaman ayağınız ve eliniz bereketli. Öyle diyebiliriz.
Öyle öyle.
Tiyatroda da böyle mi?
Tiyatroda bugüne kadar hep böyle gitti. Hiçbir zaman hiçbir işim kötü gitmemiştir tiyatroda. Yine inşallah öyle olur. Televizyonda bir iki tane böyle başarısız işlerimiz olmuştur ki biz bunu şöyle niye hatırlamayabilir?
Kimse hatırlamaz bunları.
Çünkü durdurulmasını da biz istemişizdir. Yani gidişatı yok gelin tekrar kanalla ek anlaşma yapalım, bu galiba olmayacak. Bunlar olası şeylerdir. Başarıyı nasıl karşılarsanız olgunlukla, şımarmadan diyeyim, altını amiyane oldu ama başarısızlıkları da böyle karşılamak lazım.
Hı hı. İşte.
Çünkü başarı da başarı hep beraber oluyor. O yüzden de hiç sorun etmiyorum. Ben o dönemde de bir gazete haberim çıkmış, ne kadar açık sözlüsünüz diye. Yani gizleyecek, başımızı kuma gömecek bir durum yok. Bunları güzel başarıyı da olgunlukla, başarısızlık. Ama tiyatroda inanın böyle bir şey hiç yaşamadık. Şu anda oturduğum evi de ben tiyatroyla almışımdır.
Çok şükür ya.
O benim gururu ve her sene de oyun yapmamışızdır biz üstelik de yani.
Evet. Ya müthiş bir aslında yani insanın çatısının sevdiği işte oluşuyor olması her kiremitin.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bana göre müthiş bir şey. Tiyatroya dönme kararı da tabii aslında Ne kadar binaya bağlasak da radikal bir şey yani.
Tabii tabii.
No, birbirinizi iki eş olarak birbirinizi gazlamış olmasınız, çok affedersiniz tırnak içerisinde.
Kesinlikle öyle, kesinlikle.
Ya tamam bizim vaktimiz geldi İlyas hadi mi dediniz, yoksa İlyas Bey mi aynı şeyi yaptı?
Evet, öyle dedim. Öyle dediğim andan itibaren İlyas'tan da hemen onay geldi.
Harika. O da onu bekliyormuş.
Evet, çünkü o da onu bekliyor.
Yahu ben de bunu bekliyordum yıllardır.
<laughs> Aynen öyle oldu. Aynı anda karar verdik. Ben başlatalım dedim. Çok iyi olur dedi. Böyle başladık. Aynı zamanda bizim tiyatromuzda ikinci bir sahne daha oluşturduk. Orada mesela iki kişilik gösteriler olabilir, müzik dinletileri olabilir.
Hı hı.
Tiyatrodan sonra hani after deniyor ya şimdi bir moda kelime.
Hı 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 hı.
Ve ben orada geleneksel Türk tiyatrosunun örneklerinden de bir şeyler, orta oyunu, meddah gibi bir şeyler de yapmak istiyorum.
Çok iyi.
Güzel de bir sahne oldu. Böyle bir sürü bir sürü fikirler var orası.
Aslında entegre bir bina haline, bir tesis haline dönüyor orası.
Aynen. Tabii tabii, gelmenizi de çok isterim, görmenizi.
Aa, gelirim vallahi yani gelirim. Bugün hatta bir gazetede okudum. Meddah geleneği yavaş yavaş bir manyetik alan yaratmış ve insanları kişisel eğitimde de kullanılan bir alan haline gelmiş.
Aynen. Tabii tabii, biz zaten onun da eğitimini aldık.
İnanılmaz, inanılmaz bir şey.
Bunları da sahnede, o sahnemiz çok müsait çünkü meddah orta oyunu gösterilerine. Orada da bunları gerçekleştiriyor. Bir sürü bir sürü fikir var kafamızda. Hangisi olgunlaşırsa onu ön plana çıkaracağız. Şimdi önümüzdeki oyuna kenetlendik.
Oyunumuza bakalım. Peki oyunla geleneksel Yasemin Yalçın izleyicisini şaşırtıyor musunuz?
Evet.
Ters köşe mi yapıyorsunuz yoksa hani yine hani sizle ilgili nüanslar mı var oyunda?
Şimdi oyunumuz söylediğim gibi 4-5 senesi oldu bu hikayesi. Neil Simon'dan uyarladık biz bunu. Tamamen bize adapte edildi. Burada iki yaşlı komedyenin öyküsünü anlatıyor. Aslında tamamen bir dram ama kendi içinde gelişen çok güzel, çok şık komedisi var.
Harika.
Acısı da var. Acı olunca komedi çok yükseliyor. Seyirci memnun ayrılıyor, onu gözlüyorum. Çok güzel alkışlarla evlerine dönüyorlar.
Harika.
Bu da bizi mutlu ediyor. Ve de Yeşilçam döneminde bizden önce bayrağı almadan önce görünen işte Nejat Uygur'dan tutun Öztürk Serengil'den, Adile Naşit'lerden, Barkomuzda bütün onların gösterilerini de aynı zamanda vefa borcumuzu da onlara naklediyoruz.
Oo, büyük ustalar. Oradan bayağı bir saygı geçtiği yapılıyor yani.
Burada aynen öyle oluyor ve gösteri anında da seyirciler bol bol alkışlıyor Levent abi.
Oo, çok güzel bir şey.
Bir sürü insanın ismi fuayemizde hepsinin resimleriyle donattık.
Müthiş bir şey.
Güzel, çok hevesliyiz ya. Böyle konservatuvara yeni giren birinci <laughs> sınıf talebesi gibi heyecanlıyız.
Konservatuvara girdiğiniz günü hatırlıyor musunuz?
Hatırlamaz olur muyum hiç?
Ya nasıl bir karardı o? Nasıl bir karardı o?
Dün gibi şöyle bir karardı. Şimdi benim sesim çok güzeldi. Şimdi bakmayın biraz yorgun oyunlardan.
Estağfurullah, hiç öyle şey katılmıyorum abi.
Sesim çok güzeldi ve hep lisede, şeyde, ilkokulda, orta hep şarkıları ben söylerdim. Çok da severim şarkı söylemeyi ayrıca. Hani bir yanım böyle bir şarkıcıdır.
Bir kağıt var elimde. Bir taraf şan tiyatrosu, bir şan bölümü, bir tarafta konservatuvarın tiyatro bölümü. Şimdi seste kendimi biliyorum ama tiyatroda bilemiyorum. Kalbim tiyatroya. Ve o anda şunu dedim, ya ben şuraya bir çarpı koyacağım ve hayatım o yönde değişecek. Kalbim, ailemde öyle biri vardır ama çok esprili bir ailem var. Çok komik bir ailem var.
Ne ya? %100 ya, bu genetik bir şey olması lazım zaten.
Aynen öyle, vallahi öyle. Öyle seçtim. İyi de yapmışım diye düşünüyorum. Zaman zaman sıkıldım oluyor. Ne seçtim ben bu bölümü dediğim, böyle küstüğüm zamanlar olmuyor değil.
O zaman ben size küserim.
<laughs> Zaman zaman çok tabii bir sürü şey bekliyoruz ülkemizden, devletten, herkesten, seyirciden.
Hiç öyle şeyler yapmayın.
Daha bilinçli seyirci istiyoruz, daha devlet yardımını fazla istiyoruz.
Elbette.
Dönüşleri zor oluyor. Özel tiyatroların derdini hep biliyoruz. Hep aynı şeyler sürüp devam ediyor.
Doğru. Yani değişmemesi ne kadar kötü değil mi? Yani çağ değişiyor, bunun değişmesi gerekiyor en azından.
Aynen öyle, aynen öyle. Tiyatro hala hayatımızın içine geçemedi. Mesela gençlerden şunu bekliyorum. Şimdi Beyoğlu'na gitmek hakkı, eğlenmek hakkı.
Elbette.
Hepsi eğlenecekler. Boş zaman da geçirmek hakları. O beyni sıfırlıyor. Ama bu özel, sosyal bir türlü tiyatroyu getiremiyoruz. Bu bir alışkanlık, alışkanlığımız yok.
O ajandanın içine koyamadık. Hı hı. Hı hı.
Mesela herkese ben tiyatroyu çok severim. Uzun zamandır gitmiyorum.
Hı hı.
Uzun zamandır böyle olmamalı. Buraya yerleştirdiğiniz zaman gitmelisiniz ya da o hafta ya da o ay gidemiyorsanız bunun boşluğunu da hissedecek kadar olmalı.
Hı hı. Çok doğru diyorsunuz. Hı hı.
Ne bileyim ben, hayatımıza geçmesi lazım. Bu önemli bir şey çünkü.
Yine siz yapacaksınız maalesef. Yani bunu yapabilirseniz sadece siz yapacaksınız.
Bunun için uğraşıyoruz. Bak buradayım, seni gördüm <laughs> geldim.
Evet, evet, evet. Ya hem görüşümüze çok sevindim ama ekstra da şunu söylemek istiyorum. Hani Türk kadın komedyen dendiğinde hakikaten geçenler tartışması da oldu. Çok teorik olarak bir sürü şey tartışılabilir ama hakikaten markalaşmış Türk kadın komedyen de çok fazla çıkartmadı bu ülke. Ve bu yüzden unutulmazsınız, bu birincisi. İkincisi ustasınız ve zaman zaman tamam kendinizi özletme şeyiniz var, lüksünüz var fakat ben özlemek durumunda değilim. Yani bizden ayrı kalamazsınız.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Öyle olmayı umuyorum. Ben de umuyorum. Hele ki şimdi bir sürü bir sürü öyle bir acıkmışız ki daha birinci provada ikinci oyunu düşünüyoruz. Üçüncü oyunu düşünüyoruz.
Harika.
Daha neler yaparız?
Harika.
Böyle büyük bir açlık belki iyi şeyler çıkacağının belirtisi olsun diye düşünüyorum.
%100 eminim. Bana bir takvim versenize. Nasıl?
Bak.
Madem insanların ajandasına sokacağız bunu.
Tamam, o zaman bizim turnelerimizden başlayayım mı?
Alınız lütfen, kağıdı kalemi geliyor.
İlyas <laughs> İlyas ezberledi ama ben henüz bilmiyorum.
Sanırım bu ne zaman yayınlanacak bilmiyorum ama ben 26 Şubat'tan itibaren olanları söyleyeyim.
İstediğiniz gün yayınlarız biz bunu. Tamam. Hay hay.
26 Şubat Çorlu'dayız.
Hı hı.
27 Şubat Tekirdağ, 4 Mart Ataşehir, 5 Mart Bursa, 6 Mart Balıkesir, 8 Mart Maslak sahnesi, 11 Mart Eskişehir, 12 Mart İzmir, 13 Mart İzmir, 19 Mart İzmit Kocaeli, 21 Mart Edirne, 2 Nisan Kadıköy Halk Eğitim Merkezi, 14-15 Nisan Ankara, 16 Nisan Antalya, 17 Nisan Konya.
Hı hı.
Hafta sonları da tabii Bakırköy'de aynen sahne 74'teyiz.
Hoppa! Bakırköy'de yerimizle binamıza bekliyoruz. Peki bir şey söyleyeceğim. Şey iyi ya, buradan en fazla faydalanan Trakya bölgesi, Marmara bölgesi ve Kıyı Ege olacak. Finalde Orta Anadolu'ya doğru geliyoruz.
Tabii tabii bütün her yeri de dolaşmayı, hatta Adana'ya kadar gitmeyi düşünüyoruz.
Gidin. Hı hı.
Kısmet inşallah öyle. Tiyatronun her zaman turnesiz tiyatro olmaz.
Hı hı hı.
Mutlaka ki turneye gitmek gerekiyor. Zaten herkes bekleriz diye böyle Instagram'larda bize şuraya da gelmiyor musunuz, buraya da gelmiyor. Geleceğiz inşallah diyelim.
İyi peki. İnşallah bekleyeceğiz biz de. Kısa bir süre, yani kısa sürede çok şey konuşmaya çalıştık ama tekrar ediyorum. Özledik sizi. Siz de bizi özlediniz.
Aynen.
Şimdilik tiyatroda buluşalım ama sonrasını içimden geçeni de biliyorsunuz az çok yani. Bir an önce ekranda da buluşmakta.
Ekranda istiyoruz tabii. İlyas geçenlerde şey söyledi ya, babamızın ekranı yok ki dedi, biz de kafamıza göre çıkalım. Projemiz var, her şey var. Teklif gelirse projelerimizi sunarız. Evet, niye olmasın yani?
O zaman hadi babalar diyoruz biz de.
<laughs>
Ne yapalım? Hadi babalar yani. <laughs> Hadi efendim. Bakalım Yasemin Hanım'la ne manşetler çıkarttık bu akşam. Efendim Sayın Yasemin Yalçın bu akşam konuğumuzdu. Dedi ki aslında bir oyunla başladı. Buna karar verdiğimiz andan itibaren karşımıza bir tiyatro binası çıktı. Düşünmeden taşınmadan İlyas'la her türlü birikimlerimizi tiyatroya yatırdık. En büyük hayalimiz de tarlamız hiç ekim yapılmamış bir tarla. Biz ekmeye başladık ve devamlı üretiyoruz. Satışımız yok vallahi, eşe dosta dağıtıyoruz hala satsak mı acaba diye de o an geçti içinden. Tiyatroda hiçbir zaman hiçbir işim kötü gitmedi. Şimdi önümüzdeki oyuna kenetlendik. Oyunun ilk gününü size anlatamam. Konservatuvara yeni giren birinci sınıf talebesi gibi heyecanla izledi. Zaten o heyecanda az önce anlattı. Kalbinizin sesini dinlediğiniz ve tekrar dinlediğiniz, buraya geldiniz, şeref verdiniz.
Ben de şeref duydum. Çok teşekkür ederim.
Gişeniz, bahtınız, her şeyiniz açık olsun efendim.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Peki. Yasemin Yalçın'a çok teşekkür ediyoruz bu akşam için.